Başlangıçta ilk önce sola sinyalimizi verdik ve sinyalle yola çıktık. Tabii yola çıkmadan önce tüm hazırlıklarımızı yapmamız gerekiyor. Emniyet kemerini takıp koltukları ayarlayıp, direksiyonu ayarlayıp, aynaları ayarlayıp daha sonrasında yola çıkmalıyız. Tekrar sağ sinyalimizi verdik ve sağ dönüşümüzü yapacağız. Dönüşe gelmeden önce sinyal vermek gerekiyor. Tam dönüşte sinyal vermek doğru değil. Uygun mesafede sinyalimizi vermeliyiz. Yani dönüş yapacağımız alanı gördüğümüz andan itibaren sinyali vererek dönüşümüzü yapmalıyız. Sağ dönüşler dar açıyla olmalı. Yani sağ tarafa yaklaşarak dönüş yapılmalı. Ve eğer ki dönüş yaptığımız istikamette bir yaya karşıdan karşıya geçiyorsa ona da yol vermemiz lazım. Dönüşümüzü yaptık. Dar bir alanın içerisindeyiz. Dikkatli ve yavaş olmamız gerekiyor. Yolumuza devam edeceğiz. Yaklaşık yirmi beş otuz kilometrelik bir hızla gitmeliyiz. Daha fazlası doğru değil. Şimdi L park ve U dönüşü alanına gidiyoruz. Bu alan içerisinde L park ve U dönüşünün belli bir sırası yok. Komisyon başkanının isteğine uygun olarak, komisyon başkanının söylemine uygun olarak önce U dönüşü sonra L park yapılabilir ya da tam tersi önce L park sonra U dönüşü yapılabilir. Bu tamamen başkanın sizi yönlendirmesiyle olacaktır. L park alanına geldik. Bu alana sola sinyalle giriyoruz ama L park için. Ancak U dönüşünde herhangi bir sinyale ihtiyacımız yok. U dönüşü alanına girdik. Solda gördüğünüz gibi sarı alanın içerisine çıkmayacağız. Soldaki fotoğraftan da gördüğümüz gibi. Öndeki sarı çizgiyi kaybedene kadar yaklaştık. Sonra tam sol yaptık ve kenardaki çizgiye kadar geldik. Dikdörtgenin kenarındaki çizgiye. Bu birinci hamle. Yukarıdaki soldaki fotoğrafta da kırmızı olarak görüyoruz. Geri vitesi aldık. Tam sağ yaptık. Sonra geriye doğru gelmeye başladık. Sol aynayı aşağı indirip çizgiye yaklaşıp yaklaşmadığımızı göreceğiz. Bu ikinci hamle. Sonra sola tekrar ileriye vitesi alıp tam sol yapıp çıkacağız. Burada da gördük, ileriye kadar yaklaştık. Çok fazla ileride olmasına gerek yok. Tam sol yapıp ilerledik. Bu birinci hamle. Çok ileriye gidip çizginin dışına çıkmamak gerekiyor. Sonra aynayı indirip tam sağ yapıp arkadaki çizgiye kadar yaklaşıyoruz. Tam dibine kadar yaklaşmasak da olur. Araba rahatlıkla dönecektir. Sonra tam sola yapıp çıkıyoruz. Sonra sağdan L park alanına gidiyoruz. Buranın içerisinde herhangi bir sinyale ihtiyaç yok. Sinyal sadece yolun dönüşleri için gerekli.
Şimdi sağ sinyal vererek L park alanına gireceğiz. Alana girdik. Ortalamalıyız aracı. Aracı ortaladıktan sonra düz bir şekilde durduk. Sinyalle girdik içeriye. Daha sonrasında tekrardan sinyale ihtiyacımız yok. Tam sağ yapıp geriye doğru gelerek arabayı L park alanına yaklaştıracağız. Tek hamlede park yapmak gerekiyor. Geri vitesi aldıktan sonra parkı tamamlamak gerekiyor. Bir daha ileri vitesi alma hakkımız yok. Sonra çıkarken tekrar sağ sinyal verip başladığımız noktaya geri geliyoruz. Şimdi bir de dışarıdan görelim. Geldik geriye doğru. Tam sağ yaptık. Sonrasında geriye doğru yaklaşıyoruz. Dubalara çarpmamalıyız ve dubaların arasındaki çizgilerin üzerine araç gelmemeli. Çok fazla geriye gelip yaklaşmamak gerekiyor. Sonrasında tekrar sağ sinyal verip dubalara çarpmadan çıkıyoruz. Burada tekrar sola sinyal veriyoruz. L park alanından tamamen çıkıp yolumuza devam ediyoruz. Burada tekrar sağ sinyal verip yolun sağ tarafına geçiyoruz. Burada yerdeki çizgiler yok bu alanda. Şerit çizgileri, ancak şerit çizgileri varmış gibi hareket edip sinyalle sağ tarafa geçmeliyiz. Dur işareti var. Yolu kontrol ediyoruz karşıdaki aynadan ve başımızı çevirip omuz üstü bakış yaparak yolumuzu kontrol ederek sağ şeride dönüyoruz. Sonrasında sola sinyal verip orta şeride geçip yola devam ediyoruz. Önümüzde bir dönüş alanı var. Burası sadece bir viraj. Burada herhangi bir sinyale ihtiyaç yok. Sonrasında iki yüz on ikinin olduğu caddedeki yola çıktık. Orta şeride geçeceğiz. Buradaki sağ şerit geri dönüş için kullanılan şerit. O yüzden biz orta şeride geçip yolumuza devam edeceğiz. Takip mesafesini korumak gerekiyor. Çok fazla araçlara yaklaşmamalıyız. Her zaman önümüzdeki araçta mesafemize dikkat etmeliyiz. Ayrıca ışıklardan geçerken sarı ışığa çok dikkat etmek gerekiyor. Sarı ışıkta eğer ki aceleci davranırsak biz geçene kadar kırmızı yanabilir. Bu sebepten dolayı sarı ışığı görünce mutlaka durmak gerekiyor.
Yolumuza devam ediyoruz. İlerisi metro çalışmasının olduğu yer. Bu sebepten dolayı biraz burada trafik sıkışabiliyor. Bu alanda da önce sola geçip sonra yolumuza devam edeceksek sinyal vererek sola geçmeliyiz. Ama yolun sonuna geldikten sonra yol zaten tamamen kapanıyor ve sola geçip devam ediyor. Böyle olduğu için en sonda sinyale ihtiyaç kalmıyor. Çünkü şeritlerin ikisi de kapanıp soldan devam ettiği için. Sağa ve sola geçişlerde mutlaka ayna kontrolü ile geçilmeli. Aksi takdirde trafiği tehlikeye atmaktan sınavdan kalabiliriz. Bunun için aynayı kontrol edip daha sonrasında dikkatlice geçiş yapmak gerekiyor. Bu gideceğimiz alan metro çalışmasının olduğu yer. O yüzden dar bir alanın içerisinde gidiyoruz. Bu dar alanın içerisinde çok hızlanmadan, sağa ve sola çok yaklaşmadan dikkatlice gitmek gerekiyor. Şerit içerisinde kendimizi iyi konumlayabilmek için, şeridin ortasından gidebilmek için bakış açımızı biraz daha ileriye taşıyıp uzağa doğru bakmak her zaman işi kolaylaştıracaktır. Bu sayede şeridin tam ortasından hareket edebiliriz. Bakışlarımız soldaki dubalara ya da sağdaki kaldırım kenarına kayacak olursa bu durumda tam tersi istikamete doğru araba kaçmaya başlar. Yani biz dubalara bakarsak araba bu durumda kaldırıma doğru yaklaşır. Burada alanın çıkışında da, bu dar alanın çıkışında da yine sinyale ihtiyacımız yok. Sol şeritten devam ediyoruz burada. Çünkü ileride bir yol ayrımı var. Köprü bağlantısı yol ayrımı diye geçiyor. Bu yol ayrımında orta şeritten devam edebilmek için burada soldan gidiyoruz. Ancak soldan giderken biraz hızlanmak gerekiyor. Vitesi üçe atıp arabayı elli beş altmış kilometre hıza kadar çıkarmalıyız.
Şimdi yol ayrımının olduğu kısma geldik. Burada şerit üçe çıkıyor. Biz orta şeritten devam edeceğiz. Ancak trafik yoğunsa sol şeridi de kullanabiliriz. Şu anda trafiğin yoğun olduğu bir yolda seyrediyoruz. O yüzden sola sinyal verip sol şeride geçip buradan devam edeceğiz. Yine sağdaki arabaları ve önde giden arabayı kontrol ederek dikkatlice yolumuza devam ediyoruz. Burada sağ taraf İstoç köprü ayrımı. Biz köprünün altından yolumuza devam ediyoruz Mahmut Bey istikametinden. Şimdi sağ şerit boşaldı. Tekrar sağ şeride geçiyoruz. Sağ şeritten yine hızımızı koruyarak çok fazla hızlanmadan yolumuza devam ediyoruz. Önümüzde eğer bir sürücü adayı gidiyorsa bu durumda sürücü adayına daha dikkatli davranmamız gerekiyor. Yani normal şartlarda öndeki araçta bıraktığımız mesafenin daha fazlasını bırakmalıyız. Çünkü sürücü adayları ani fren yapabilir ya da ani beklenmedik bir hareket yapabilir. Bu da bizim sınav anında panik yapmamıza sebep olur. O sebepten dolayı önümüzde sürücü adayı varsa biz mesafeyi birazcık daha artırmalıyız. Tekrar sağ sinyal verdik. Sağa doğru döndük. Altınbaş Üniversitesi'nin önüne gidiyoruz. Burada sağ tarafta kamyonlar ve büyük araçlar genellikle park ediyor. Biz o yüzden sol şeridi kullanıyoruz. Sağ şerit daraldığı için. Trafiğin olduğu yerlerde özellikle manuel araçlarda istop ettirmemek için çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü sınavda sadece bir istop hakkınız var. Birinci istop sarı. Eğer bir defa daha istop yaparsanız ikinci istopta kırmızı ve sınavdan kalmak demek. Bu sebepten dolayı istop ettirmemek için çok daha dikkatli davranmalıyız. Tekrardan sağ şerit boşaldı. Sağ şeride geçtik. Sol tarafta Altınbaş Üniversitesi var. Altınbaş Üniversitesi'nin önünden devam ediyoruz. Başlangıç noktasına doğru ilerliyoruz. Burada bir kavşak var. Kavşak noktasında sinyale ihtiyacımız yok. Orta şeritten yine yolumuza devam edip tekrardan kavşaktan çıkıp bir sonraki yolun orta şeridinden devam ediyoruz.
Önümüzde sürücü adayı var. Sürücü adayını sola geçip sollayabiliriz. Sınav esnasında da sollama yapabiliriz. Ama sollamalarda çok dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle sola geçerken sinyali ve aynayı kontrol edip tekrardan sağa geçerken yine sinyal ve ayna kontrolüyle geçiş yapmak gerekiyor. Başlangıç noktasından geçtik. Ani fren alanına doğru gidiyoruz. Ani fren sınavda komisyon başkanının direktifiyle yapılacak. Yani komisyon başkanı size dur dediğinde fren yapacaksınız. Ve iki bin yirmi beş itibariyle fren alanı, ani fren alanı ortadan kaldırılıyor. Komisyon başkanının uygun gördüğü bir yerde, herhangi bir yerde ani fren yapılabilir. Tekrardan ani frenden çıkarken sola sinyal verip yolumuza devam ettik. Ani fren yaparken herhangi bir ikaz ışığı ya da sinyal yakmaya gerek yok. Frenimizi yapıp, çünkü ani fren zaruri durumlarda yapılıyor, kaza anı gibi. Frenimizi yapıp yolumuza devam ederken sola sinyal vererek devam ediyoruz. Dururken herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi tekrar sola sinyal verdik. Ani fren alanından sonra sola dönüşümüzü yaptık sinyalle ve park alanına doğru gidiyoruz. Parklara yaklaşırken sağ sinyal vermek gerekiyor. Paralel parka girmeden önce sağ sinyal vererek alana yaklaştık. Çok fazla dubalara yaklaşmaya gerek yok. Sonrasında parkımızı yapacağız. Sadece yaklaşırken sinyal veriyoruz. Girişte bunun haricinde başka bir sinyale ihtiyacımız yok. Yaklaştık. Yavaşça geriye doğru gelip önce arabanın arkasını içeriye alıyoruz. Sonrasında durup arabanın burnunu içeriye alıyoruz. Araba sağ taraftaki sarı çizgiye basmak zorunda. Yani sağ iki lastiğimiz sarı çizginin üzerinde olmalı. Aksi takdirde sınavdan geçmiş sayılmayız. Çok fazla geriye gelip dubalara çarpmamamız gerekiyor. Bu tek hamlede park diye geçiyor. Bir ileri ve bir de geri hakkımız var. Sola sinyal vererek alandan çıkıyoruz. Ve yeni sisteme göre, yeni sınav sistemine göre eğer ki arabayı park edemeyeceğimizi anladıysak, yani şu anda geri geri geliyoruz, bu ilk hamle, vitesi değiştirmeden arabayı park edemeyeceğimizi anladıysak, çok yaklaştığımızı ya da park alanını karıştırdığımızı düşünüyorsak çıkıp aynı yere tekrar bir daha park edebiliriz.
Sınav kuralları içerisinde geçen en önemli kurallardan bir tanesi bu. Aynı yere park edebiliriz. Bir farklı parka değil, farklı bir parka değil de aynı parka girmemiz gerekiyor. Sola sinyal verip park alanından çıktık. Çıktıktan sonra duruyoruz. Parklardan önce, U dönüşünden önce arkadaki oturan hoca ve komisyon başı, komisyon üyesi iniyor ve onlar dışarıdan kontrol ediyorlar. Sonra tekrardan sola sinyal verip yolumuza devam ediyoruz. Yani parka, onlar park alanında parkı yapmadan önce iniyorlar. Dışarıdan kontrol ediyorlar. Parkı bitirdikten sonra durup onları tekrar alıyoruz. Şimdi sağ sinyal verdik. Yokuş kalkış alanına doğru yaklaşıyoruz. Yokuş kalkışta sinyal vererek durmak ve sinyal vererek hareket etmek gerekiyor. Yokuş kalkış alanında durduk. Sağ sinyalle durduk. Arabayı geri kaçırmamak gerekiyor ve sola sinyalle hareket edip devam ediyoruz. Yokuş kalkış alanında durduktan sonra birkaç saniye bekleyip tekrardan devam edebiliriz. Manuel ara-, araç kullanıyorsak vitesi kontrol etmek gerekiyor. Yola çıkarken her zaman aynaları kontrol ederek yola çıkmak gerekiyor ve sinyaller çok önemli. Unutmayalım. Tek bir sinyali unutmak bile sınavdan kalma sebebi. Sınavda iki renk kodu var. Sarı renkler iki defa yapılabilen hatalar, kırmızılar ise tek seferde yapıldığında bitirilen, sınavı bitiren hatalardır. Bu sinyalde kırmızı hatalardan bir tanesi. Sağ sinyalle yirmi beş metre geri alanına girdik. yirmi beş metre ala-, geri alanına girdik. Taralı alanda duruyoruz. Geri vitesi alıp şeridin dışarısına çıkmadan, sarı alanın dışına çıkmadan, kaldırıma çarpmadan geriye doğru gidiyoruz. Burada düz şekilde geri gitmek gerekiyor. Zikzak çizmek de yine kalma sebebidir. Geri gelirken herhangi bir şeye, dörtlüye ya da sinyale ihtiyaç yok. Sadece geri vitesi alıp geri gelmek yeterli. Geri geri geliyoruz. Bir sonraki öndeki taralı alandan gerideki taralı alana kadar geliyoruz. Çizgilerin dışına çıkmamak, zikzak çizmemek gerekiyor. Geri gelirken az önce de söylediğim gibi herhangi bir sinyale ya da dörtlüye ihtiyaç yok. Sola sinyalimizi verip aynayı kontrol ederek tekrardan orta şeride çıkıp yolumuza devam ediyoruz. İleride kavşak alanı var. İleride kavşak alanı var. Bu kavşak alanına girmeden önce tekrardan sola sinyal verip sol şeride yaklaşıp kavşaktan döneceğiz. Kavşak dönüşleri kavşak alanına yakın olmalı ve sinyalle olmalı.
Bu kavşaktan döndükten sonra Altınbaş Üniversitesi'ne doğru ineceğiz. Ve sonra tekrar başlangıç alanına dönüp sınavı bitireceğiz. Burada orta şeritten ilerliyoruz. Ta ki ileride dönel kavşak işaretini görene kadar. Dönel kavşak işaretine yaklaşınca tekrardan sola geçip, sola sinyal verip sola geçip, sola geçip ileride soldan döner kavşağa girip tekrardan başlangıç alanına dönüyoruz. Soldan gelen varsa mutlaka ona yol vermemiz gerekiyor. Çünkü dönel kavşağın içerisindekinin öncelikli geçiş hakkı var. Kavşak duvarına çok yaklaşmadan, çok da uzak kalmadan dönüşümüzü yapıp tekrardan çıkış yaparken karşı şeride, orta şeride geçip başlangıç alanına dönüyoruz. Arabayı en son park ederken el frenini kaldırıp vitesi boşa alıp öyle park etmek gerekiyor. Yani güvenli şekilde arabayı bırakmalıyız. Ve duruş yaparken sağ sinyalle kaldırıma yaklaşarak durmalıyız ama kaldırım duvarına çarpmadan. Çok fazla yaklaşmaya lüzum yok. Sadece durduğumuzda sol kapımız yola açılmasın, bu yeterli olacaktır. Herkese başarılar.